Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için dün akşam Kerem Bürsin'in etkinlikten olan yeni görüntülerini paylaşıyorum arkadaşlar. Türkiye'den birçok ünlü ismin katıldığı muhteşem geceden ilk görüntüler geldi. Tabii ki birçok ünlü isim de bu gecedeydi. Bunlardan biri ise Kerem Bürsin. İşte Kerem Bürsin'in özel geceden özel görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun dün geceden olan yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.